Armonikalı dans. Ağlıyordu. Gözyaşları sımsıcaktı. İçtendi hisler, kırmızı ve deliciydi kalp. Gülüyordu dopdolu seslenişle, sayfalar ciltler dolusuydu bu kitap. Kayalıklardan atlamışçasına adrenalin ve kıyılar öyle dik, öyle sarp. Sularla buluşmuşçasına dingin, huzurlu, müziği sesinde bir meleğin çalarken arp. Yine gece yıldızlar üstünde, yine gündüz güneşe göz kırpmakta ve gölgeler suretlerle dans edip müziğe renk katmakta. Mutluluk içi dolu bir testi, taşabilir de, kırılabilir de. Ama üstü yağlı boyayla boyanmış, deseni bir vazo içinde çiçeklerle. Mutsuzluk kapkaranlık odada anahtar deliğinden sızan ışık gibi oda içine. Tutunamıyorsun, tutamıyorsun ama hep bir umut var içinde. Aşk söylenir dilden dile ve söylenir her dilde ve armonikalı dans yüksek topuklar üstünde.